Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Google Search Console eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Google Search Console eğitim serimizin bu bölümünde Search Console paneline yeni gelen video sayfalar raporundan bahsetmeye çalışacağız. Video sayfalar raporu bize ne ifade ediyor? Videolarımız indeks almış mı? İndeks alma koşulları nelerdir gibi konulara uygulamalı bir şekilde değineceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Google Search Console eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde konsola yeni eklenen video indeks sayfaları raporundan sizlere bahsetmeye çalışacağız. Search Console üzerinde yer alan indeks alanı, dizin alanı son zamanlarda değişiklikler gösterdi. Bu değişiklikler çerçevesinde video sayfaları adlı bir rapor türü de konsola eklendi arkadaşlar. Bu rapor türü sitenizde yer alan sayfalarınızdaki videoların arama sonuçlarında gösterilip gösterilmeyeceği konusunda size bilgiler veriyor. Yani sayfalarınız haricinde sayfalarınız içerisindeki videolar indekslenebilir mi? Dizinde yer alıyor mu? Ya da hariç bırakılmış mı? Bunları burada görebiliyoruz. Video sayfalar içerisine giriş yaptığınız zaman sizleri iki farklı boyut karşılıyor. Bunlar indekslenemedi ve indekslendi. Buradaki indekslenme video Google Search üzerinde, yani arama sonuçları üzerinde gösterilmeye uygundur anlamına geliyor arkadaşlar. Bunları da indeks alanında ya da dizin alanındaki video page içerisinden kontrol edebiliyorsunuz. Buradaki alan zaten sayfalar raporundaki alana çok büyük benzerlikler gösteriyor ve hemen hemen aynı. Tabi buradaki indeks almama hataları, indeks almamasına sebep olan durumlar video sayfalarımızda daha farklı. Örneğin video sayfalarınıza girdiğinizde burada videonuzun neden indeks almadığına dair raporları görebileceksiniz. Ya da videolarınızın, indeks almış videolarınızın hangi sayfada yer aldığını, hangi videonun SERP'te çıktığını ve hangi tarihte son kez tarandığını buradan görebiliyorsunuz. Burada Google dokümanın da bize sunulduğuna göre bir sayfada en fazla bir adet video indekslenebiliyor. Yani sayfanız içinde birden fazla video var ise burada sadece Google bir tane sayfayı baz alacak. Burada aslında bu raporun oluşturulmasının temel amacı yine Google dokümanlarında yer aldığına göre o videoların kalitesini ölçümlemek, SERP üzerinde kullanıcıya sunulup sunulmayacağı ile ilgili bilgiler vermek olacak arkadaşlar.
Buraya giriş yaptığımız zaman aklımıza gelen ilk sorulardan bir tanesi, bu videolar yapısal veri işlendiği zaman mı indeks alıyor ya da işlenmediği zaman mı? Yani burada yapısal veri işlememiz zorunlu mu? Bu Google dokümanında bahsedildiğine göre arkadaşlar, sayfalarınızı eklediğiniz videolara yapısal veri eklemeseniz de Google onları bu raporlarda size sunabiliyor ya da SERP üzerinde çıkartabiliyor. Tabi burada yapısal veri ekleyerek o videonun daha kaliteli bir şekilde istediğiniz şekilde kullanıcıya çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Örneğin burada hemen bunun testini yapalım. Mesela Yandex Direct nedir sayfamızdaki bir video indeks almaya uygun. Bu bakalım yapısal veriyle işlenmiş mi? Hemen zengin sonuçlar testi üzerinden analizimizi yapalım. Evet, zengin sonuçlar yani yapısal veri testimiz bitti ve gördüğünüz gibi Yandex Direct nedir adlı blog yazımızın video yapısal verisi işlenmiş durumu yok. Yani işleme yapılmamış. Ancak buna rağmen video indexing raporunda indeks almış, dizine eklenmiş görülüyor. Burada yer alan bir satırı ya da bir sütunu taradığınızda bu video ile ilgili detaylara da ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin bunu açtık ve video detayları şeklinde bir kısım bizi karşılıyor. Burada videonun embed URL'i, thumbnail URL'i ve videonun yerleştirilmesi, videonun sayfada hangi konumda yer aldığı bizlerle paylaşılıyor. Bu çok önemli bir detay. Örneğin burada videomuzun sayfayı destekleyici bir içerik olduğu bizlere sunulmuş. Gerçekten de öyle. Hemen sayfamızı açalım. Girdiğimizde gördüğünüz gibi contentimiz içerisinde yer alan videolarımız var ve bu videolar sayfanın değerini arttırmak ve desteklemek için kurgulanmış ve yani Google bunu fark edebiliyor. İçeriğe destek olmak için mi yoksa sadece videodan oluşan bir sayfa mı var, bunu bizlere tespit edip sunabiliyor arkadaşlar. Hemen ilgili anahtar kelimemizle bir sorgu oluşturalım ve videomuzun çıkıp çıkmadığına bakalım. Yandex Direct nedir diye bir araştırma yaptık ve gördüğünüz gibi şu an burada Yandex'ten sonra ikinci sırada geliyoruz. Videolar section'a girdiğimiz zaman ise sayfamızda yer alan videonun birinci sırada yer aldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu da Google'ın burada verdiği değerlerin gerçekten doğru olduğunu, videolarımızın bu sayede bize trafik getirebileceğini bizlere kanıtlar nitelikte.
Peki burada yer alan videoların kapsam haricinde kalması, yani indeks dışında kalmasının nedenleri nelerdir? Şu an burada örneklerimiz olmadığı için gösteremedik. Ancak aşağıya da bırakacağımız linkler üzerinden bu dokümanları incelemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Burada bazı kriterler var. Bu kriterler şu şekilde, yani indeks almamasına sebep olacak durumlar şunlar. Google sayfada videoyu bulamıyor ise, konumu boyutu belirleyemiyor ise, bakın burada çok önemli bir detay var arkadaşlar. Bu gerçekten kritik. Eğer siz sayfa hızınızı, site hızınızı arttırmak için kullanıcı etkileşime geçmeden videonu tıklanabilir bir şekilde göstermiyorsanız bu durum videonun bulunamamasına, SERP'te yer almamasına neden olabilir arkadaşlar. Video çok büyük ya da küçük, MRSS hataları var, geçersiz video URL'i, desteklenmeyen video biçimleri bizlerin karşısına çıkıyor. Burada örnekte verdiği gibi yine MP4, MPG tarzı videolar desteklenebiliyor. Ancak OGG tarzı videoları Google desteklemiyor. Aynı şekilde bilinmeyen dosya biçimlerinde bu şekilde. Bu dokümanları yine ben size açıklama kısmına ileteceğim. Bu dokümanları da inceleyebilirsiniz. Eğer blog yazılarınızda, sayfa içeriklerinizde sıkça video kullanıyorsanız Search Console üzerindeki video page raporlarınızı da bu şekilde takip etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Search Console eğitim serimizi açıklama kısmına yer alan linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca Google Analytics, Google Data Studio, Tag Manager, Zapier, Screaming Frog gibi eğitim serilerimize de kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.